Hadi be. Ne ya? Ana dur bakayım. Biz <laughs> ne güzel gidiyorduk ne oldu ki? Garibanı yüzü gülür mü abi? Garibanı yüzü gülür Sevgili o ne diyor izleyicileri? sıradaki... E, o ne diyor diyor. Sıradaki gelsin'e hoş geldiniz. Sıradaki hmm. gelsin hızlı buluşmaların gerçekleştiği sonsuz bir platformdur. Katılımcılarımız o da kırmızıya Oy, döndüğü kanay. anda karşı taraftan etkilenmediyse onu eleme hakkına sahiptir. O zaman buluşma... Hadi başlayalım. bakayım. Ben şimdi fena bileneceğim birilerine. Dur bakayım. Kameranı yukarı al. Merhaba. Abi. Hilal ben. Merhaba Ahmet ben de hoş geldin. Hoş bulduk. Nasıl? İyiyim sen nasılsın? İyiyim sağ ol ben de teşekkür ederim. Nereden geliyorsun? Bursa'dan geliyorum ben. Bursa. Evet. Çok güzel. Bir meslek var mı? Matematik okuyorum ben. Yaş? 21. 23 yaşındayım ben de. Basketbolcuyum basketbolla ilgileniyorum. Çok güzel. Son ilişkin Nasıl bitti? Artık çok maratonlaşmıştı. yani sıkılmaya başlamıştık, ayrıldık. Arkadaşlar, baştan söyleyeyim lütfen, bakın önceden de bu serileri izlerken yaşıyorduk. Gaza geldiğiniz zaman, işte atıyorum mesela maraton dedi ya, orada böyle bokunu çıkartıyorsunuz tamam mı? Ondan sonra bu videonun içerisinde yer alan insanlar bana yazıyor. Puh diyorlar bana, bir sürü laf yiyorum. Sonra diyorum ki ben çıktım izledim diyorum yani hani. O yüzden insanlara hakaret etmeden, sadece düzgünce yorumlayarak izlersek çok sevinirim. Karşılıklı bir şekilde O zaman maraton değil moro monoton diye açıkla da <laughs> öğrensin yani. <laughs> Oğlum heyecanlanmıştır lan. <laughs> Burcu ilk toksikliği yaptı değil mi? Ne kadar sürdü senin? 3 sene sürdü. 3 sene. Evet çok sağ Evet, biraz uzun ilişki insanıyımdır. <laughs> Yaş küçük değil ya o zaman. Lise aşkı, Lise Lise aşkı. De, aynen. İnanıyorsun aşka? İnanıyorum. Ahmet, peki sence Hilal aşk mı para mı diye sorduğumuzda ne demiştir? Şu an öyle bir konuştuk ki. Aşk demiştir. <gülüyor> <gülüyor> para demiş. Evet. Doğru olanı söylemiş. Ben sadece bu yorumlardan dolayı böyle mesela... söyledim. Bence kimse ya, aşk. Ben çok üzülürüm ben ya. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben uzun ilişki insanıyım dedikten sonra da para demezsin ya. Ne, ne dedim Burçay? Yani çocuk bassın bir an önce. Neyi bekliyor? Değil mi? bile bence yalan söylüyordur. Yani aşık olmak da alakalı <laughs> düşünüyorum ya. ama olmadığım için paranın da paranın tadına vardığımız için parayı daha mantıklı buluyorum. Ben de daha mantıklı buluyorum. 3, 2, 1. bir. Gelmiş. Yolla, yolladığınız mısınız? <laughs> Hilal sana baya, baya iyi anlaşıyordunuz. <laughs> Niye yolladın kız Veda ya? Veda ediyoruz. Allah belanı versin diye biliyorum. E, hadi, Çok morali bozuk. Şaka alıyorsun. <laughs> be. Beğenmediyse tamam. <gülüyor> <gülüyor> Ahmet neden Hilal'i gönderdin? O enerjiyi alamadım. Bir de bahsettiğim unsurlardan dolayı maalesef ben beğenmedim diyeyim. Ben bu çocuğu Barca. tutuyorum. İnşallah duyursun. Merhaba. merhaba, hoş geldin. Hoş buldum. Merhaba, nasılsın? İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? İyiyim. İsmini öğrenebilir miyim? Betül. Betül. Benim de Ahmet. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Ee, biraz e, ilişkilerinden bahsedebilirsin. Son ilişkim hmm. 2 yıl önce bitti. Maalesef ki büyük anlaşmazlıklar sorunu. Herkesin bahsettiği şiddetli geçimsizlik. Meşhur. 5 <laughs> yıldır ilişkim vardı, 5 yıldır. Evlenmeye yakındık ama gel gör ki olmadı hiçbir şey. Senin ilişkin? Benim e, en son 4 sene önce bitti. E, aldatıldım <laughs> diyebilirim. Çok kötü bir şekilde bitti. Ahmet sence Betül sevgilisiyle sevgili oldukları tarihi Instagram biyografisine yazar mı? Bence yazar. <laughs> Yazmaz ya. Yazmaz <gülüyor> ya. <gülüyor> Öyle bir vibe <gülüyor> aldım. <gülüyor> <gülüyor> o izlenimi verdim. Evet. Sen yazar bas. Yazmadım, yazmam da. Ne gibi kızlar da alırsın? İlgin çekiyor. Sarışın renkli gözlü kızlar önceliğim. Hani derler böyle kişilik olarak hangi tarz? Kişilik. <gülüyor> <gülüyor> kişilik. Direkt dış görünüş değil de kişilik diye itham <laughs> edeyim. Üç. Hop hadi Allah'tan Bir <laughs> diyecektim. <laughs> <laughs> Ahmetciğim. Bundan sonra yazacaksın Instagram'ın o ilişkin tarihini. Ben gidiyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakal. Bol şanslar. Teşekkür ederim. <laughs> Merhaba. Hoş geldin. Merhaba. Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin? Evet. İyiyim. Siz nasılsınız? İyiyim. Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Çok yoğunum böyle. Evet, çok yoğunum. <laughs> Kardeşim Tabata benim be. Gerçekten mi? <laughs> evet yoğunum. Siz ne yapıyorsunuz? Ben hani e, okul devam. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor böyle ya ilişki durumların? <laughs> i̇lişki durumum buraya gelmeden önce bitti. Ben Samsun'dan geldim. <laughs> ya ki zikra diyorlar. <laughs> bence güzel. Bence, ya. bence de çıktı uyumlu. Bence de Zikri zikra askerden gelmiş. <laughs> <laughs> bitti ama. Yani güzel de bitmedi, bitti. kötü bitti. Baya kötü. Böyle. Bayağı baya Aldattı mı? Aldatmadı da aldattı gibi diyelim yani. yani çok uzun hikaye. Boş ver. Yeni bir ilişki düşünüyor musun peki? Yeni bir ilişki düşünüyorum çünkü, çünkü ben buraya gelen yeni bir sayfa, yeni bir hayat dedim. İnşallah karşımıza güzel biri çıkar ama bilmiyoruz yani. Sence Betül öpüşürken gözlerini açık mı tutar, kapalı mı? Bence kapalı tutar. Yani sen? Ben açık tutarım. <laughs> <laughs> ya abi açık tutmayın o çok kötü bir görüntü ya. Yani o böyle gözler böyle bir birbirine karışıyor böyle bir hep izliyormuş gibi. Kapatın abi gözünüzü. <laughs> o anı yaşamam lazım <laughs> Sen Ezanı açıyorsun ki bunu ya. biliyorsun ki. Hayır oğlum arada böyle tek gözle baktığım var böyle. Hani acaba açıyor mu açmıyor mu demesi. Hani şimdi gidiyorum böyle düşünüyorum böyle bir bakarsın. Hani. O şey Hangi? çok kötü oluyor. Tam o anda iki kişi karşılıklı. <laughs> evet. Bakıyor bu diye. <laughs> selam. <gibi değil> <laughs> Bu <laughs> anı yaşamamız lazım. Görmemiz lazım. <laughs> Çok nadir bir şey yani. O. Nasıl e, kızlardan hoşlanırsın peki? Sarışın. Herkes de bu sarışın takıntısı. Niye pek Niye sarışın? Çekiyor. Kendini çekiyor. <laughs> Güzel yani. Yedin oğlum sen butonu. İki, bir. Yallah. <gülüyor> <gülüyor> e kardeşim sen şimdi, Çok sarış, e şimdi sarışın dersen... Kız der ki yallah kardeşim. Ne güzel gidiyorduk ne oldu ki? <laughs> Benim neydi işte garibanın yüzü gülür mü Garibanın yüzü gülür işte. Ne güzel mi Ya yaptınız? şey var bu basmayın var, var mı? Ne? O zaman çiftleşiyorlar mı? Basmayınca gidip... şey var mı oğlum gözünüzü <laughs> burçak? Allah'ım ya Rabbim. Geko mu oğlum bunlar niye çiftleşsinler? Ya. İşte birbirleriyle <laughs> iletişim kurmaya çalışıyorlar işte. <laughs> Hay allahım ya. <laughs> Sonra gidiyorlar çay içiyorlar içeceklerse. <laughs> ben gideyim abi. Tamam görüşürüz. Görüşürüz. Çiftleşmeye gidiyor işte. Görüşürüz. Görüşmeyelim <laughs> Merhaba. Merhabalar hoş geldiniz. Ooo reis geldi dur. İyiyim sen nasılsın? Reis yapıyorsun? geldi. İyiyim ben teşekkür ederim. Nasıl gidiyor? Ben ne yapayım iş, müzik de yapıyorum bu güzel, güzel. Aynen güzel. DJ'lik yapıyorum, prodüksiyon yapıyorum. Yaşınızı öğrenebilir miyim? 21 senin. 19. Allah Allah. <laughs> ya ama siz yaşınızı biraz daha büyük gösteriyorsunuz sanki. Doğrudur öyle, ben söyl öyle söylüyorlar. Ben böyle hissediyorum yoksa herkes öyle mi Yok, diyor? Yok öyle söylüyorlar ya çok duydum yani. Sen de yaşından biraz daha büyük gösteriyorsun yani. Değil mi? Evet. Aynen. 19 süper Sence Buğra bir seksüel biriyle sevgili olur mu? Olur. Denk gelmişse olmuştur diye düşünüyorum. Öyle bir kıza denk gelmiştim daha doğrusu. Oldum evet. yani. Oldum. İhtimal veriyorum çünkü yani o izlenimi verdim. <laughs> Böyle, güldüm galiba onu biraz pot gördüm. <laughs> aslında e, bilmiyorum e, görünüşünden ve da var yani o potansiyel. <laughs> Anladım. Yok kızın ama nereden bildiğin <laughs> seksüel olduğunu ki yani, <laughs> Sevgili olmadım ama birkaç gün takıldık öyle, öyle söyleyeyim yani. <laughs> Anladım. Niye Betül öyle düşünüyor senin hakkında? Sanki fazla cool buldu gibi seni. <gülüyor> <gülüyor> bilmiyorum. Yani ya olsun. şimdi bu genellikle DJ'im diyeceğim diyen tipler böyle bak. öyle bulurlar ki bak o da öyle yapılmış, Ondan kaynaklı olabilir. Gözüktüğü gibi değilim de. Diye. Değil mi öyle? Partneriniz ne yapsa ondan anında sorsunuz. Benim çok hassas olduğum bir konu şu. Yani bir mekana ya da bir ortama girdiğimizde e, benim yakın arkadaşlarımı eğer götürüyorsam. 3, 2, 1. Oha oğlum. <laughs> Aslanım benim <laughs> be. Oh, be. Oh, be. Bir sakin olaydın ya bakışa bak. <laughs> Yalnız o ama. kadar hevesli ki. <laughs> de. e, e, <laughs> memnun oldum çok. Ben de memnun oldum. Buğra keşke Geç bu kadar... Bayağı oldun kardeşim yani. Memnun olduğunu butona basarak belli ettin zaten. Bastır ...istekli olmasaydı. Değil mi ya? Ama. Çok... Bu tanı adeta? Şey olmuş olabilir mi lan? <laughs> ne? Çıkan çocuk Görüşmek var ya. üzere. He, şey demiştim buna gittiğin zaman koy amına oyun bu <laughs> Telefonla, telefonlarını almışlar orada arkadaş olmuşlar arıyor böyle bunu diyor ki amına kodum kızı diyor. Ne diyor diyor Fat. Sinirlenmiştim hemen yolladı beni <laughs> de. Neydi? Daha arıyorum. Arıyorum. Merhaba Merhabalar efendim. ayağa kalkıldı. Nasılsın? İyiyim seni sormalı. Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun? Güzel, eee prodüksiyon öğreniyorum şu anda. Televizyonla alakalı. Televizyonla Anladım. alakalı prodüksiyon Anladım. öğreniyorum şu anda. Çok güzel. Sen neyle uğraşıyorsun? Ben de müziğin prodüksiyon kısmını yapıyorum hmm. aynı zamanda. Aynen. O yüzden bir ikilemde kaldım prodüksiyon Etkilenli. acaba. Ney? Çocuk sakalıyla oynuyor etkiler. Evet, evet. Müzik falan diye. Ya ben çok iyi gidenmek isterdim açıkçası. Çok iyi bir dinleyicindir yani. Özellikle dans etmeyi falan çok seviyorum. Aa çok iyi. Hangi bir tarz müzik seviyorsun mesela? Ben yani tekno seviyorum. House müzik canım seviyorum. Ben de öyle çalıyorum zaten. Elektronik müzik diyeceğim ben de zaten. Bir gün after yaparız. <laughs> tamam olur. Yaş Dönleceğim kaç? Görmedim de çok sağ ol. Teşekkür ederim. Sende var mı? Bir tane var. Olsun yeterli. Güzel o. <laughs> yaş 26. 26. Biraz yaş farkı var. Ha, biraz yaş farkı var. 6 yaş var aramda. Ne biraz var? Senin? 21. 21. Aa. Yedin oğlum sen. Bu tonu yedin. <laughs> Benim için de değil önemli olan hani anlaşmak. Aynen. Önemli olan karakter. Kesinlikle. Kesinlikle. Ben Kesinlikle. Aynen. Aynen. Yaş, evet. <laughs> Benim için bir sayıdan ibaret. Evet. söyleyeyim. Kesinlikle. Evet. Kesinlikle. İşte şu an toparlama aşamasında, Benim yani sen 38 de olsan ben 21 mi? hiç önemli bir şey. Yok. Aynen. Ben müzik yapıyorum. <laughs> <Teknolojik. gülüyor> Buğra sorum sana sence Lilia kendinden küçük biriyle sevgili olur mu? Aa, Kesinlikle oh my god oh. olmaz. O olmaz ya bence. Olurum dedi. Ama bilmiyorum belki gördüğünde değişmiş olabilir. Şey olur. Ya <laughs> şöyle daha önce olmuştu. <laughs> Sence Lilya'nın vücudunda en çok sevdiği yeri neresidir? Çok göremedin ama. evet <laughs> pek göremedim. <laughs> çok böyle şey abi, baktım ama. Döneyim mi? Kalkıp. Bir, bir yapar mısın? Yapayım mı? Ciddi misin? Ay istiyorsan olur. O zaman beni böyle döndür. Tamam hadi gel. <laughs> Okey. Dön <gülüyor> bakalım. <gülüyor> tamam. tamam. Şöyle baktım. Okeyiz. <laughs> Sanırım kalçan. Kalça dememiştim. Onu da beğenirim de yüzüm demiştim. Aa, kan biraz daha bu böyle. Bu da çok. <laughs> ba. <laughs> yani öyle. Kalça değil mi? Hayır. Yüzüm amına koyayım diye. <laughs> şey. Bak toparlıyor şimdi, bak toparlıyor. Kalça dememiştim. O... o az önceki o bu hareketlerden dolayı o gaza geldi, tamam mı? <laughs> ha dedi iyi ben bunlar şey konuşurum diye. <laughs> Sanırım kalçan. Kalça dememiştim. Onu da beğenirim de yüzüm demiştim. Ha, sen biraz daha böyle detay... Şey... <laughs> anladım. Sen neyini beğeniyorsun en çok? Evet, o da güzel. <laughs> o da güzel. En çok burnumu seviyorum ama... ...onun dışında popomu seviyorum. Ya, evet. sen demek kalçacısın o zaman. Ee, yani, be, ben popomu seviyorum Peki, yani. Evet. Sen de hani <laughs> <edebilir> o zaman. <laughs> ya ama, ya. Ama <laughs> skinny fit sik giymedim, bol ona göre. Ne skin ne dedi? <laughs> Bak, ne dedi lan dur anlamadım. Kalçacısın o zaman. Ee, yani, be, ben popomu seviyorum yani. <laughs> sen de hadi bir o zaman. Ama, ama skinny fit giymedim. bu. Evet, Ona demiş. o zaman Oğlum. dikkatli bakayım. bana mi genel diyorsun? bir bakabilir miyim? Tamam, mi? bak. Oğlum ne oluyor? Skinny, skinny derken. Sıkı değil <laughs> mi? Sıkı sıkı. Ben Dokunma kalçalarına. Çok, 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 iyi. Devam. Çok, çok iyi devam. Haklısın. Çok iyi devam, şey, devam diyor. Sıfır estetik yanlış anlama. Bende de öyle. Ben biliyorsun şimdi tarzsın. Ben çok beğendim. Boşum. Ben ben Kesinlikle ben de beğendim. Basmayacağım. Kartların hep açık mı oynarsın? Oğlum bir koyuyormuş kız dur bakayım. 3, 2, 1. Hadi bakayım. <laughs> Hop yapıp böyle alttan basacaksın abi. İlineceksin burada ya. <laughs> Helal lan çocuk. Evet eşleştiniz. Ne düşünüyorsunuz? Ben bir de çok... Ete çıkacaksınız. Ben çok mutluyum şahsen. Okey yani. iyi bir vibe aldım yani. Akşam Klein'e falan gideriz. Iki <laughs> Gidiyoruz o zaman. Tamam ha olmuş bu ilişki yürür. Yani bu ilişki yürür bak size net söylüyorum. Sizi tebrik ediyoruz o zaman. Okey çok iyi. Buradan ayrılıyoruz. Nasıl mutlu bakar mısın? <gülüyor> <gülüyor> Hay Allah ya. Bunun var mı ikinci bölümü ya? Attım onu da. Birinci arada... bölüm dur bakayım. Ha. Haklı çıktım ama. <laughs> <laughs> Net ya. Ee... Ee, müzikle uğraşıyor musun? Aa. Yani bir ara uğraşıyordum. Solistik falan. Bence boşuna uğraşma. Niye? Çünkü sesin dünyadaki en güzel beste olabilir. Onu ezberle. Hadi. Yer mi sence Tuğkan abi? Ben yemez, yemez abi. Yemez ya. ya. Abi. Yemez. Yemez ya. Şimdi bu mu yemez? Yenler var. Hayır abi. abi. şu şu surat ifadesi anlatıyor olayı yani. İçindeki düşünce yüzüne yansıdı burada. Alıyor musun? <laughs> Solistik falan. Bence boşuna uğraşma. Niye? Çünkü sesin dünyadaki en güzel beste olabilir. Onu ezberliyor musun? <laughs> Hayır ezberlemiyorum ama bence etkilendin. Sevgili O Ne Diyor izleyicileri, Sıradaki Gelsin'e hoş geldiniz. Sıradaki Gelsin, hızlı buluşmaların gerçekleştiği sonsuz bir platformdur. Katılımcılarımız o da kırmızıya döndüğü anda karşı taraftan etkilenmediyse onu eleme hakkına sahiptir. O zaman buluşma başlasın. Merhaba. Merhaba. Işıklarla ilgili bir sıkıntı... Ha sizden kaynaklı, tamam. Abooo! <laughs> <Haydi. gülüyor> Sanırım. Evet, çok evet. teşekkür ederim. Önemli. Adın? Betül. Siz. Can tanıştığımıza memnun oldum. Memnun oldum. Kaç yaşındasın Betül? 18. 19 yaşındayım İyi. ben de. Evet, yaş yaşıma denk. Boyu boynu boyu boyuna? Bilmiyorum boyunu görmedim. Yok, olmaz zaten anlıyormuşum. O zaman <gülüyor> Yok yok. <gülüyor> Girişteki iltifatımı nasıl karşıladın? Güzel geldi, motive etti. Önemli değil. Tabii. Teşekkür etmedin ama önemli. <laughs> Ettim bayağı. Ettim aslında başta. Ama... Tabii. O zaman tamam. Duymadın herhalde. O zaman tamam benim hayvanlığım. Peki hızlı bir başlangıç yapayım. Son ilişki ne zamandı? Dört sene falan oluyor. Biteli. Evet. O zaman yeni ilişkiye hazır olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hazır canım çalışılmış ya hazır. hazır. <laughs> çok inanarak söylüyorum. <söyleyemedim> bunu. Ben çok <laughs> hazırım. Eski sevgisiyle hala takipleşiyor mudur? Takipleşiyordur onda o çok var aldım öyle bir. Yok. Günahını aldım. Ta takip takip etmez. Özür dileyim o zaman Şimdi bir çok ön yargılı yaklaştı. Çok fazla böyle sanki eski sevgilini takip ediyormuşsun hissi uyandı. Yapmadım onu. Gerçi 4 yıl olmuş. Bırakmak lazım. Yani dört yılda artık kaç tane hesap değiştirdi o bilmiyorum. Hızlıydı diyorsun. Aldattım mı seni? Sigara var mı arkadaş? Aga ya. O zaman aldatmaya hassassın diye düşünüyorum. O konuda bir sıkıntı yaşamam herhalde. İnşallah. <laughs> yani Ama bunu... beni şu an emin olman lazım. şaka yapıyorum. Ee, o konuda bir sıkıntı yaşamazsın. şaka <laughs> 3 Hemen basmayalım iki, bence. Bir önce bir, gözlerimin bir, içine bir, bak, oldu? evet. <laughs> Adi'ye bak! Zaman kazandı sonra erken davrandı ya onu bastığını görünce. Üç, Hemen basmayalım iki, bence. Bir önce bir, gözlerimin bir, içine bir, bak, oldu? evet. <gülüyor> <gülüyor> şey, var'a gidelim. <laughs> Gelir gelmez iltifat almıştım ama... Şimdi o sıradakine. Diğer ne? çıkartırız bence. Niye eledim peki Betül'ün? Neden eledim? İlk, i̇lk, ilk iltifatta hemen yelkenleri suya indirdi. Ha taktik yapıyormuş. Ama bastı oğlum. Bir saniye geç kalsan yallah tazdiktin. Merhaba. Merhabalar. <laughs> ne haber? İyiyim teşekkür ederim senden abi. İyi ben de. İsmin neydi? Cem senin? Ezgi. Tanıştım emin oldum. Çocuk ço zeki <laughs> lan. Çocuk zeki. Çocuk eğleniyor ya kardeşimiz. Zehir yani. Chat'te misin lan? Zehir. Çetle <laughs> misin? Kesin arkadaşlarına haber vermiştir ha. Chat'e bak da biraz psikolojim bozu çakkal. Bak bak çete bak. Çocuk <laughs> bizden ya. <laughs> Hemen alıyormuş değil mi? Evet abi sizden. Puta, müzik. O tarz bir şey olması lazım. Senin kadar güzel bir anlamı varmış. Teşekkür ederim. Böyle mi kandıracaksın? <gülüyor> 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 Böyle mi kandıracaksın? Bilmem ders almış gibisin bir yerlerden. <laughs> yani küçük, Belki. Ee, müzikle uğraşıyor. Herkes de buradayım yazıyor. Yani bir ara uğraşıyordum. Solistik falan. Bence boşuna uğraşma. Niye? Çünkü sesin dünyadaki en güzel beste olabilir. Onu ezberliyor musun? <laughs> Hayır, ezberlemiyorum ama bence etkilenir. Çok, çok. Sence Ezgi aynı anda birden fazla kişiyle sevgili olmuş? Olmamıştır, olma. Ezgi olmaz. Olmuştur. <laughs> ya olmaz, olmaz. Olmuştur, evet. Evet, öyle bir hatamız olmuş olabilir. Benim işimi hiç merak etmedim. Bas oğlum, bas. 28 yaşındayım ben. Ciddi misin? Hı -hı. Hiç göstermiyorum. Çocuk ağır trollüyor bu arada. Bir hastalığım var ondan dolayı. Ne hastalığın var? ya. Sorayım, çünkü kötü oluyor. Tiyatroyla falan uğraşıyorum. Ee, yok uğraşmıyorum. Tavsiyeyle <laughs> Teşekkür ederim. Tavsiyeni <laughs> dinleyeceğim. 3, 2, 1. Ama ayıp. 2'de bastı o da ya. O da 2'de bastı. 3, 2. Bu olmaz. Bir. Cemek kocaman bir alkış alabilir miyim? <laughs> Ezgi neden eledin? Neden eledim? Çünkü yani çok kelime oyunu yapıyordu. Açıkçası ben böyle rahat rahat konuşmak isterdim ama bir böyle panik oldum. Bacım trolledi trolledi. Sağlam trolledi eğlendi gitti o. Yani geldiğimde o. çok rahattım aslında. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ezgi ben. <laughs> Tahsin memnun oldum. <laughs> ben de memnun oldum. Tahsin seni üzerler oğlum. Kuşlara inanıyor musun? Genel özelliklerine inanıyorum. Ama böyle günlük falan oluyor ya günlük kuşlar falan. Onlara çok inanmıyorum sen. Yani çok fazla... Fatih'in lanşına inanmam. Balcıya hiç gittin mi? Yani genelde ben bakıyorum. Kaça? Kaça? Sana beleş oğlum. Öyle mi? <laughs> Sizce ilişkide haftada en az kaç gün görüşülmelidir? Yani 2-3 falan bence. Aynı fikirdeyim 2-3. Yani çünkü her gün... Fazlası zarar. Evet, her şeyin fazlası, fazlası zarar. 3 2 1 Hop! Tahsin yırtıcı çıktı. Ooo! Oh. Oh, ne o? Oh, ne o? Oh. <laughs> <laughs> Memnun oldum. Ben de çok memnun oldum. Tahsin, neden Ezgi'ye veda ettin? Bence yalan söylüyor. Kimse bu kadar mükemmel olamaz, bana göre. Bir insanla fazla samimiysen, fazla uyuşuyorsa orada bir sıkıntı vardır. Merhaba, hoş geldin. Merhaba. İsmin? Burcu, senin? Tahsin. Memnun oldum. Ne yapıyorsun, neler yapıyorsun? Ne yapıyorum? Çalışıyorum, okuyorum. Hayatımda kibar çalışmalarına desem inanır mısın? İnanmam. Hayatım boyunca hiç çalışmadım. Nasıl çalışmadın? Bildiğin çalışmadım. O zaman sen baba parası yiyorsun. Yok baba parası yemiyorum. <laughs> Nereden fazla. geliyor? Fazla yemiyorum yani. Bir kısmını yiyorum da fazla yemiyorum. Nereden geliyor? Geliyor yani sağdan soldan. Sen Bilmiyorum kaybettin ya. oğlum. Sağdan soldan nasıl para geliyor bize de <laughs> söyle biz alalım. <sana. gülüyor> Şöyle söyleyeyim dün param bitti sıfırı gördüm. Evet. Sabah okula geldim param oldu. Nasıl oluyor, nasıl başarıyorum onu gerçekten bilmiyorum ama... Yeriden ...hiç parasız kalmıyorum. Çocuğa harcarlar, harcarlar dedik, tokatçı çıktı lan. Çevrem geniş, çevreyi paraya dönüştürüyorum diyelim. Al işte. Kim? Efendim? Sen biraz böyle ortamı geriyor gibisin, böyle bir ağır duruyorsun. Sence öyle mi Burcu? Yok aslında öyle değil. Tam tersine soru sorup insanlarla konuşmaya çalışıyorum. Sorduğu sorulara böyle hızlı hızlı cevap verme isteği duyuyorum <laughs> Saymadı. İtirazın var saymadı. Olsun. Kabul. Güle güle. Çok. Yine haksızlığı uğrayan erkek tarafı oldu. Saymadan yolladılar çocuğu. <laughs> Erkekler eğlencesinde ya. seni çok kararlı gördük. Neden eledin Tahsin'i? Yani çok soru sorulunca kendim kötü hissettim açık. Ulan az önce çocuğu gömüyordunuz şimdi Hakkı'ya ne diyorsunuz? Karar verin lan. yani çok soru sormasın aslında çok da hoşlanıyor bir insan değilim. O yüzden olabilir. Merhaba. İsim? Burcu. Burcu, Erhan ben de memnun oldum. Memnun oldum. Erhan seni harcarlar oğlum. Hemen basıyorlar. <laughs> Kaç yaşındasın? 21. Ben de 23 yaşındayım. Hmm. Okuyor musun, çalışıyor musun? Okuyorum da çalışıyorum şu. Nerede okuyorsun? Nişantaşı Üniversitesi'nde ni okuyorum. Sence Erhan sarışınlardan mı hoşlanıyor yoksa esmerler? mi? Sarışın. Sarışın, direkt sarışın. Esmer bence. Sarışın. sarışın. Ya aslında bu e, tam yani illa sarışın olsun diye bir şey yok aslında Hı. bir tercihim olsaydı sarışından yana kullanırdım ama bu esmer olmaz da değil mekanda görüp hiç tanımadığınız birini sosyal medyada ekler misiniz hayır eklemem hayır. yani tanımadığım bir insanı güvenmediğim için o insanla direkt olarak iletişime kurmayı sevmem bir ortamda tanışmam gerekiyor veya arkadaş ortamında üç iki kız basar abi bir Aga be oğlum senin ne günahın vardı efendi gibi konuştun çekingen tavırlar etrafını bir süzdün. <laughs> ah be abim. Neden veda ettin? Çok bir nedeni yok da iyi bir insan ama sorun bende galiba. Ya öncelikle şunu söyleyeceğim şu çok sinir bozucu bir olay o yüzden Bence e, de. şunu teklif ediyorum bugün bunu kullanmayalım. <laughs> Yani yokmuş gibi görünüyor. Ya ya yakaladı. Ama insan stres ediyor. Farklı bir giriş ama. Evet farklı bir giriş. Bak bu bir eylemdir. Bu bir adımdır. Bu zeka çevikliktir anladın mı? Bak şimdi o böyle bir ele aldı onu. Ben şu an tuşu görmüyorum bu tamam, şu an sadece sana odaklıyım. Hadi bakayım. Altu, sence Burcu As de durmuyor. Gayet kendinden emin. Astrolojiye inanıyor mu? Bence inanıyor. Bir tık kafayı bunlarla bozmuş gibi. <laughs> Sıçtın şu an. Böyle Ama bir galiba sabah e, burç yorumunu okumadan Yok. dışarı çıkmıyordur. Hayır, o kadar dilim var çok seviyorum evet. Yani çok ilgileniyorum. Senin burcun ne? Bence sen balıksın. Sen aslan mısın? Yok değilim, ikizlerim. Aslında ikizler olduğum için ben inanmıyorum burçlara. Biriyle tanışıyorum. Sonra burcumu sor. Yükseleni aslandır kardeşim. Soruyor. Ben de ikizler deyince evet. masadan kalkan bile bir Date maceram olmuştu. Ya yani o zaman burçlara inanan biriyle asla herhalde. <laughs> muhtemelen konuşamazsın. Muhtemelen pek anlaşamayacağım. Evet. <laughs> Çocuk basacak. 3 2 1 Özür dilerim. <laughs> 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 memnun oldum. Ali Ben de abi. Çok memnun oldum. Teşekkürler. Bak bak hiç oralı bile değil ha. Hiç bana sana bir şey mi geldi? Ben dedi bu butonu görmüyorum. Anladın mı? Ve sana sana odaklayayım. Bam. Burcu'ya niye veda ettin? Yani bence e, söylemedi ama bence Burç'lara kafayı takmış durumda. <laughs> o yüzden anlaşacağımızı pek düşünmedim. Merhaba. Merhaba. İsmin ne? İclal, senin? Altı, ben de memnun oldum. Ben de memnun oldum. Ha, bir kere baştan şunu söyleyeyim, ben o butonu görmüyorum. Sizden nasıl gidiyor? <laughs> gidiyor işte bir şekilde maalesef. Bir şekilde. Çalışıyor okuyorum. musun? Okuyorsun. Ne okuyorsun? Hapishleyiciler reklamcılık okuyorum. Güzel. İleride Sen? ne olmayı düşünüyorsun? Ne olursa. <laughs> ne olursa artık. Oo, hiç buralarda değil kızcağız ya. Güzel. Güzel. Ha, sıçtı. Konu kitlendi ha. İki soru sordun. Zaten. Cevabı gelmedi. İki, iki soru sordu abi. E abi tamam da ama yani hani hayırlısı kısmet. Yani sen de karşılığını ver bir sen de sor. Sen neyle uğraşıyorsun? Sen ileride ne yapacaksın? Bak az önceki gözle başka yere bakma var ya bak. Bak şimdi. Güzel. İleride Güzel. ne olmayı düşünüyorsun? Okay. Ne olursa. Ne olursa. Bak çok güzel. Güzel. Bak gördün mü bu bakış. Hani bitse de gitsek bakışı bu. <laughs> ben, yalnız yaşamayı mı tercih edersin? Yoksa uzun bir ilişkin olduğunda... Sen demiş evet. <laughs> beraber eve çıkmayı kabul eder misin? Kesinlikle yalnız yaşamayı tercih ederim. Ben çok rahatına düşkün bir insanım çünkü. Birini bana katlanabileceğini sanmıyorum. <laughs> <laughs> İlişkide zaman... De tutkulu olduğunuz bir şey var mı? Yok. Yok aslında öyle çok tutkulu oldum. Yaşanır Masa yeter yani. bir. ya. 3, 2, 1. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. <laughs> İclan neden altıa veda ettin? Vallahi ne bileyim ben de bilmiyorum canım. Basmak istedim bastım. Ya hiç bir ortak noktamız yok. Bence çok sıkılırdık. <laughs> Merhaba. Cengiz şey efendim. İclan. Ne haber? İyiyim. Sen? Ya, i̇yiyim ben de. Kaç yaşındasın? 25 sen. 21. Ben bu kadar mı? <laughs> Görüşürüz o zaman. Oh! <laughs> böyle gidelim o zaman. Bir yemek yiyelim. Ne yapalım? Aç değil mi? Şimdi muhabbetleri nasıl... muhabbet abi. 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 ya. Alp mi? <laughs> abi içeriz. İyi tam çiğim var. Ay kız. Üç. Hadi yallah. <laughs> <laughs> Helal lan sana. Tam yapmak istediğim şeyi yaptı ya. Sana teşekkür ediyoruz. Afiyet İclerden olsun dermiş. Diğerlerini kurtardığın için. <laughs> İcdel'e neden veda ettin? Hayat enerjimi biraz sömürdü oturdu. <laughs> <laughs> Beş dakikada <laughs> sömürüldü adam Hoş geldin. Aa geri geldi lan. O be, i̇kinci bölüm bekliyormuş o bir haftadır demek Gel orada. Ben. Efe. Sormak istediğim bir şey var mı? Kaç var yaşındasın? 21. Ben 21 yaşındayım. Daha genç duruyorsun ama. Daha çıtırsın. Daha küçük gözüküyorum. Daha çıtırsın. Büyük ihtimal. Kıskanç mısınlar? Evet. Daha oh. çıtırsın. <gülüyor> sen? <gülüyor> sen <gülüyor> biraz daha <laughs> sen biraz daha pil, pil <laughs> sen biraz daha pil içtiriyorsun ha. Ne <laughs> <laughs> göre? Çok kıskanç bir insan. Ne lan ne lan Bu siyah saçları sevmem lazım. Dalanmaktan kastım. Onunla görüşme o kıskançlık o değil bence ya. Zaten... Dur lan koptuk dur. iletişim o, kuruyorlar şu, şu an. Darlanmaktan çoşlanma. Darlanmaktan kastın nedir? O, aynı, aynı ben. Onunla görüşme. O, öyle. o o <laughs> şiko değil bence ya. Zaten hayatımdaki insanlar da ne yapması gerektiğini bilen birisi. Eyvallah reis. Hiçbirisini aldattın mı? Yok aldatmadım ya. Benim için güven olsun. çok önemli. <laughs> Nasıl Doğrucum yalan söyledin? <laughs> Yüzünde yalanı Hiç birisini aldattın <laughs> mı? <mi>? Yok aldatmadım. <laughs> Benim için güven çok önemliydi, <laughs> o yüzden sordum yani direkt diye sordum ama Hilal ile sevgili olsanız eski sevgilisiyle takipleşmesi senin için sorun olur mu? Olur. <laughs> çok netti. Yani ben de açıkçası istemem karşımdaki kişinin eski sevgilisiyle takipleşmesini. Ama yani çık çık diye de zorlamam, karşımdaki kişiye bırakırım bunu. Kendim